Şimdi halk arasında zina sadece yatakta yapılan birliktelik diye biliniyor. Bu büyük bir cehalettir. Zina, nikahı düşen, nikah kıyma durumu olan iki tane kişinin, erkek ve bayan olan iki kişinin ya da eşcinsel olan iki kişinin, sadece nikahla da sınırlı değil, eşcinsellere nikah düşmez İslamiyet'te. Buna rağmen şehvetlerini tatmin etmek için iki bayan ya da iki erkek beraber olmak niyetiyle birbirlerine şehvetle dokunursa bunun da adı zinadır. Şehvetle konuşursa, yazışırsa bunun da adı zinadır. İslamiyet sadece zinayı değil, yatağı değil, yatağa götüren bütün yolları tıkamak suretiyle وَلَا تَقْرَبُوا zina, zinaya yaklaşmayın demek suretiyle zinaya götüren bütün yolların da haram olduğunu ve zina olduğunu bize emir buyurmuştur.